Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz tahmin etme. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videomu çekeceğim arkadaşlar. Yorumlara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ama abone olmuyorsunuz ha. Like atmıyorsunuz da. Beni burada kalbim kırılıyor. Şimdi arkadaşlar biraz fotoğraf çekinelim ya. Ha, fotoğrafsız olmaz. Böyle fotoğraf çekinelim. Nasıl çeksin siyah böyle mi? Birlikte mi kankalarla mı? Fotoğraf mı çekeceğim, video mu? Video çekeceğim. Bu ne? Şunu sakın. Hepsini çekeceğim böyle. Tamam ne yapıyorsunuz lan? Kıskansın lan helaliniz. Kıskanın. Kıskanın lan. Adamın aklını alırım. Neyse arkadaşlar videoyu kapatayım. Yeter bu kadar. Bekle. Video kaydı. Bu ne kanka? Zeka var. Oo, burada adamlarımızı yaşayabiliyoruz. Ama boş ver. Biz çıkalım arkadaşlar. Böyle çıkışı da tuhaf arkadaşlar. Değil mi? Ne? Oğlum ben bunu satın alamam ya. Bu ne ya? Zaten satın alsa arkadaşlar onlar kızar. O bir tane kutumuz varmış bedava açalım. Abi bak ne kadar sen. Bir tane kıyafet çıktı. Bir tane be. Arkadaşlar bakalım diğer videomda diğer videom denmiş herhalde. Ona beğeni atmamışsınız. Lütfen beğeni atın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar benim en gıcık olduğum şey çarpma. Ama arkadaşlar en gıcık olduğum bir şey daha var. Çarpma dedim ya. Nereye çarpma biliyor musun? Yukarılara, tavana çarpmak. Ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Çok arkadaşlar inanamıyorum. Şuraya atlıyorum. Kafam değiyor arkadaşlar ve ölüyor. Ve bir tane daha gücü buluyor. Arkadaşlar diğer videomda söylemiştim. Arkadaşlar bu nasıl şey oluyor anlamıyorum ya. Bu nasıl? Ya şimdi arkadaşlar arkada şey var. Önde bu var. Su var. Nasıl geçiyor bunları? Abi anlamıyorum yani. Arkadaşlar ne yapmışlar ya? Yani ben oha alamadım ya. Neyse bir şey olmaz. Yemek daha iyi. Ölmez. Ölmezsek iyidir ama. Arkadaşlar bu şarkıyı da hiç sevmiyorum ya. Şarkı değil. Ha arkadaşlar her gün şarkı değişiyor be. Yani her gün şarkı da değişmez ki be. Şunu alalım. Şu kutuyu alalım. Kutu aldık. Paraları alalım. Altın altın. Altın oğlum. En değerli şey. Elektana. Oy. Dünya rekorunu kırdım. Lan anahtarı alamadım. Sıçayım üstüne. Sıçtım üstüne. Sıçayım üstüne. Pardon. Sıçtım üstüme. Ama bir şey olmaz. Oha. Oha. Oha çok hızlandı. Oha arkadaşlar bayağı bir hızlandık ha. Gerçekten çok hızlı. Hoppa. Oha. Arkadaşlar. Sansa baksanıza be. Sansa bakın arkadaşlar. Abi orada belki kaybedebilirdim. Abi yavaş yavaş abi. Abi ne kadar hızlısın be. Oha. Ya abi ne kadar hızlı. Sinir. Ellerim terledi be. Bu ne kadar zor. Uy. Abi gelme abi. Büyüksünüz abi. Büyüksünüz abi. Kıran abiler büyüksünüz. Allah abi gelme. Abi gelme abi. Abi gelme. Abi. Abim gelmeyin abim ya. Herkes geliyor. Anahtarım var, çaktırmayın arkadaş. Yeah, uçuyorum. Çok uçuyorum. Uçuyorum arkadaşlar. En sevdiğim şey uçmak. Ay ay bana yapma. Bana yapma işte, yapma yapma. Ne bu o kadar hızlandı arkadaşlar? Allah Allah neyse. Uçuyoruz o. Oha. Helal olsun lan.
Hoppa. Lan hiç de şeyimiz olsa yukarıdan gelse gibi ya. Şu arkadaşlar bu alınca işimiz bitiyor. Her şey çok hızlı. Benim bildiğim. Çünkü 2 yıldız. Seçim. Hayır. Çok zor. Arkadaşlar anahtarlarımı harcamak zorundayım. Çünkü o kadar para kazandım. Hayır. Bu değil ya. Hep para harcadım. Neden? Neyse. Bakalım. Abi kutudan bir anahtar çıkar be. Abi 5 anahtar çık. Lütfen. Lan bir anahtar mı? Ya. Arkadaşlar bunun ağzını tutayım. Lan bir tane bir tane ya. Bir tane verme abi. 3 tane 4 tane ver ya. Ha yapıştırın abi ya. 6 olsun, 7 olsun, 8 olsun, 1000 olsun, 2000 olsun, 3000 olsun. Çakalsın ya, çakal hep. Anladık. Ye, iki tane anahtarımız oldu. Dır top. Alamadık. Şimdi biz aldık ama. Arkadaşlar. Video kapanır, sana kapandı sandım. O kadar video çıktı be. Arkadaşlar tam zamanında yaptım değil mi? Tabii ki de bunlar bir şey. Tren gelsin. İstediğin kadar tren gelsin. Bundan öyle. Öyle. Şu mu gelsin? Evet. Evet. Gel abi. Abi silahlı bir geliyor. Arkadaşlar bir değişik duruyor ya bu. Şöyle şey olmuyor da ha. Araba oluyor, şu oluyor. Şimdi bu da sıraymış. Abi hepsini yaptık mı da? Ya ye, bir sürü kutu kaldı. Sarı kutu kaldı. Ha bir sürü işte. 3 tane kutu olsa işte. Altınları alamadım ya. Bitti çünkü ya. Aa. Ama gözüm kapalı yaparım ya. Bu ne?
Altını oluşturacağız. Ya abi yanlışlıkla çarptım. Dur. Dur kardeşim. Bir daha çarpmayacağım lan. Bir daha çarpmayacağım. Proyum artık lan. Geçsin işte gitse. Başlasa. Oha son anda. Abi seviyorum be bu işi. Yapıyorum be bu işi. Değil mi? Geldi. Hoppa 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 hoppa. Oha arkadaşlar. Son anda. Son anda şey yaptım. Zıpladım ben. Söz ver. Söz veriyorum arkadaşlar. Hiç kaybetmeyeceğim bunu. Gözünü kapalı yaparım lan bunu. Sizin için arkadaşlar. Tamam arkadaşlar ne kadar proyum ya. Abi ki. Oha. Arkadaşlar. Ulan şey gitti ya. Nereye gitti? Oha. Bu yetenek mi? Arkadaşlar. Yeter yani. Arkadaşlar hemen göstereyim. Başladım arkadaşlar. Arkadaşlar video başladı mı diye korkuyorum. Başlamadan oynadığım için. Oha bu ne? Abi ne şarkısı söylüyorum? Arıktalı mı söyle? Elim kaydı arkadaşlar. Gerçekten elim kaydı biliyor musun? Arkadaşlar ben bunu bir parmağımla bile oynayamam. Ama bir de olmadı arkadaşlar. Gelsin. İşte ya. Bir şarkı gelsin arkadaşlar. Abi ne kadar kötü bir şey. Şunların hep benim de çok en sevdiğim gitar. Hoppa. Ve arkadaşlar ben gitar daha sevdiğim şey var. Şey kanalın üstünde Boz ya. Orada atlar da tanklar. Bir kere oha. O kadar da değil be. Oha, şuna bak. Sıfır. Gel kanka. Sıkıntı yok. Baba. Öyle taraf şeref. Ne ya? Ya şeref. Ya arkadaşlar. Çok hilesizim arkadaşlar. Arkadaşlar. Etraftan bir şey çekeyim mi? Arkadaşlar. Şimdi etraf yükleyeceğim. Etraftan ev yapımı göstereyim size. Çok güzel bir ev yapayım. Yapayım mı arkadaşlar? Yapacağım arkadaşlar. Ama bundan sonra bu video gelecek. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ama çünkü çok pişman olursunuz. Gerçekten. Ne kadar pişman oldunuz dersen ben çok güzel bir ev yapıyorum. Olacak. Ha arkadaşlar, yeter bu kadar. Kapatıyorum videoyu valla.